LÖSEV yetkilisi Hüseyin Kıbıcı. Bugün günlerden 25 Ekim 2012 Kurban Bayramı'nın birinci günü. LÖSEV'e kurban bağışında bulunan hayırseverlerin kurbanlarının kesilmesi amacıyla Bandırma'da bulunan Banvit tesislerinde hazır bulunmaktayız. Görüldüğü gibi kurbanlık hayvanlar veteriner kontrolünden geçirilmiş, sağlık sertifikasına haiz, numaralı kulak küpelerine haiz, pasaportları bulunan, kurban edilmeye müsait 2 yaşını doldurmuş büyükbaş sığırlardan oluşmaktadır. Biraz sonra din görevlimiz, veteriner hekimimiz, noter görevlimiz, Banvit tesisi yöneticimiz ve LÖSEV yetkilisine oluşan bir heyet huzurunda kurbanlık hayvanlar dini vecibelere uygun olarak hijyen kurallarına riayet edilerek kurban edileceklerdir. Allah kabul etsin. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Bandırma 2. Noter Vekili Feridun Saygın. LÖSEV adına bağışta bulunan hayırseverlerin kurbanlarının kesimi esnasında tutanak düzenlemek üzere hazır bulunuyor. İyi bayramlar.
Ben Yusuf Alpat, din görevlisi. LÖSEV'e hayırseverlerin bağışta bulundukları kurban münasebetiyle dini vecibelerin yerine getirilmesiyle burada bulunmaktayım.
Birinci günden bahsedelim.
Ben Bülent İnal, Banvit AŞ Büyükbaş Hayvan Kesimhanesi Müdürüyüm. Bayramın birinci günü LÖSEV'in kesmiş olduğu kurbanlık danaların kesimine refakat etmek için buradayız.
Merhaba, ben Banvit Kırmızı Et Kesimhanesi Veteriner Hekimi Mustafa Tataroğlu. Bayramın birinci günü LÖSEV adına kesilen hayvanların muayenesi için burada bulunmaktayım.
Ben LÖSEV yetkilisi olarak kurbanlarımızın kesilmesine nezaret ediyoruz efendim. LÖSEV'e kurban bağışında bulunan hayırseverlerimizin isimlerini okuyorum. Nazlı Vasfı Pamuksöz, Ata Alişan, Levent Eski, Hüseyin Sedat Gülçağlayan, Yaşar Can, Mukadder Aydın, Mesut Aytar, Osman İsa İlhan, Duygu Aksen Ezer, Ahmet Özeren, Cemalettin Güçlü.
LÖSEV'e kurban bağışında bulunan bağışçılarımızın kurbanlarının kesilmesi için vekaletimi siz kasap arkadaşıma vermek istiyorum.
LÖSEV kurbanlarının vekaletini bana veriyor musun?
Veriyorum.
Veriyor musun?
Veriyorum.
Veriyor musun?
Veriyorum.
Ben de kabul ediyorum.
Allah kabul etsin.
Müslümin. İnni veccehtu vechellezî fataras semâvâti vel ardı hanifen ve mâ ene minel müşrikîn. Sadakallahu azim. Ya Rabbel Alemin, senin rızanı kazanmak maksadıyla hayırsever kardeşlerimizin LÖSEV'e bağışta bulunduğu bu kurbanlarını kabul eyle ya Rabbi. Bu bağışta bulunan kardeşlerimizin gönüllerinden geçirmiş oldukları her türlü hayırlı muratlarını nail eyle ya Rabbi.